Merhaba arkadaşlar, Y K S iki bin yirmi A Y T Edebiyat soru tahmin videolarına devam ediyoruz. Hadi bakalım ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki eserlerden hangisi diğerlerinden farklı türde kaleme alınmıştır? A. Osmancık, B. Şimşek, C. Huzur, D. Pastırma Yazı, E. İbrahim Efendi Konağı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Osmancık Tarık Buğra'ya ait bir roman. Ee, Huzur e, Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait bir roman. Şimşek Peyami Safa'ya ait bir roman. İbrahim Efendi Konağı da Sayım, e, Samiha Ayverdi'ye ait e, bir roman arkadaşlar. Bu nedenle Pastırma Yazı diyeceğiz. Çünkü Pastırma Yazı da kime ait bir hikaye kitabı? E hadi onu da yoruma siz yazın arkadaşlar. Böylece biraz daha e, şey başlatmış olalım. E, etkileşim başlatmış olalım yorumlarımıza. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi Sait Faik Abasıyanık'a ait bir eser değildir? A. Semaver. Semaver, Sait Faik Abasıyanık'a ait olan, Abasıyanık'a ait olan bir hikayedir arkadaşlar. Hikaye kitabıdır. B. Sarnıç. Evet, Sait Faik Abasıyanık'a aittir. C. Havuzbaşı yine çok sevdiğim bir hikayesidir ve hikaye kitabıdır. Aynı zamanda Havada Bulut ise arkadaşlar yine ona ait olan, hatta kendi hikayeleri, Sait Faik'in yaşamı ve hikayeleri T R T tarafından e, dizi olarak, sinema e, film olarak e, yanlış hatırlamıyorsam on on iki bölüm olabilir. E, televizyon filmi olarak aktarılmıştı. Bu isim verilmişti. Havada Bulut verilmişti. Tabii ki Sait Faik'e ait olan bir hikayedir. Benim sinemalarım ise Sait Faik'e ait olan bir eser değildir. Böyle söyleyelim. Kime ait olduğunu hadi gel sen yoruma yaz arkadaşım. Biraz araştırma yap ve yoruma yaz diyorum. Böylece daha fazla belki de akılda kalıcı olur mu? Olur. Yukarıda tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü'dür. Bir süre öyküyle oyalandıktan sonra romanda karar kılan sanatçının Baba Evi, Cemile, Avare Yıllar, Arkadaş Islıkları, Kötü Yol, Murtaza gibi eserleri vardır. E tabii ki ismimiz netleşti sanırım kafanızda ama yine de şıklarımızı okuyalım. A. Yaşar Kemal, B. Halikarnas Balıkçısı, C. Orhan Kemal, D. Faik Baysal, E. Fakir Baykurt. Arkadaşlar cevabımız tabii ki Orhan Kemal. Türk romanının ve hikayesinin en önemli isimlerinden birisi, toplumcu gerçekçi yazarlarımızdan birisidir arkadaşlar. Geçiyorum. Yukarıda özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Özelliklerimizi okuyalım. Tarih, din, tasavvuf, konak, köşk ve yalılar yapıtlarında önemli yer tutar. Romanlarının yapısını geçmiş şimdi çatışması üzerine kuruludur. Yaşayan Ölü, Ateş Ağacı, Batmayan Gün sanatçının eserleri arasındadır. Sanırım kafamızda oluştu arkadaşlar. Özellikle tasavvuf, din, tarih gibi ifadeler, konak, köşk gibi ifadeler kullanıldıktan sonra diye düşünüyorum.
Bunun dışında arkadaşlar sanatçımızla ilgili son Osmanlı kadını ifadesi de unvanı da vardır, kullanılır. A. Halide Edip Adıvar, B. Şükufe Nihal Başar, C. Samiha Ayverdi, D. Halide Nusret Zorlutuna, E. Pınar Kür. Tabii ki cevabımız Samiha Ayverdi arkadaşlar. Bu arada yorumlarda çok fazla e, talep vardı. Kadın yazarlar ifadesi kullanılıyordu. Kullanalım tarzında. Ben zaten diğer videolarımızda da kadın yazarlarımıza özellikle pozitif ayrımcılık yapıyordum arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Burada da yer verdik zaten. Evet, diğer sorumuza bakalım. Bu parçada hakkında bilgi verilen roman aşağıdakilerden hangisidir? ÖSYM sever bu tarz e, soruları. Türk Edebiyatı'nın ilk yol romanıdır. Eser Adalet Ağaoğlu'nun kaleme aldığı ikinci romandır. Adalet Ağaoğlu, dikkat edin, ilk yol romanı olması. Romanda bir Türk işçisi olarak Almanya'ya çalışmaya giden Bayram'ın Kapıkule'den doğup büyüdüğü yer olan Ballıhisar'a kadar olan yolculuğu anlatılır. Olay örgüsünde görülen geriye dönüşler, ileri fırlamalar ve aynı zamanda aynı zaman diliminin değişik şekillerdeki tekrarı ile bin dokuz yüz yetmişli yılların Türkiye'sinin sosyal, ekonomik ve kültürel mozaiğini daha iyi görme imkanını yakalıyoruz. Adalet Ağaoğlu bin dokuz yüz yetmiş altı yılında tamamladığı bu eserinde Almanya'ya çalışmaya giden işçilerin dramını Bayram'ın kişiliğinde sembolleş-, sembolleştirerek dikkatler, dikkatlere sunmuştur. A. Romantik bir Viyana yazı. B. Ölmeye yatmak. C. Bir düğün gecesi. D. Fikrimin ince gülü. E. Berlin'in nar çiçeği. Şimdi, e, şimdi Berlin'in nar çiçeği zaten diye, diyemeyiz. E, değil mi? Kend, e, Firuzan'a ait bir eser. Geçelim onu bir kere. Cevabımız Fikrimin İnce Gülü arkadaşlar. Fikrimin İnce Gülü. Bu eser arkadaşlar e, tabii bir şarkıyla da özdeşleşmiş bir isim olarak karşımızda. Sinemaya da aktarıldı. Hatta İlyas Salman başrolde oynamıştı arkadaşlar. Bayram Almanya'dan geliyordur. Mercedes arabası vardır. Hava atacaktır köyüne giderek ama yolda o kadar şeyler başına gelir ki e, en son köye girdiğinde hatta aracı e, amiyane şey tabirle e, pert olmuş durumdadır. Berbat hale gelmiş durumdadır. Aşağıdaki eserlerden hangisi yukarıda ismi geçen yazarlardan herhangi birine ait değildir? Bakalım. Ee, yukarıdaki parçadaki e, isimleri tabi burada dikkate almamız gerekiyor. bin dokuz yüz ellilerde Sait Faik çizgisinde hikayeler yazılmaya devam ederken bir yandan da savaş sonrası dünya edebiyatında yaşanan gelişmeler bizim edebiyatımızı da etkilemeye başlamıştır. Ferdin hiçlik karşısında duyduğu endişeyle hayatın saçmalığına dayanan varoluşçu felsefe ve gerçeküstücülükten doğmuş bir edebi anlayış ortaya çıkmıştır. Bu hikayelerdeki karamsarlık, hiçlik, yalnızlık, çıkmaza saplanma, çevreyle bağları kopmuş bireyler, kendini güvende hissetmeyen ve aykırı bir hayat yaşayan tipler, Sartre, Kafka ve Camus gibi yazar ve düşünürlerin etkisidir.
Şimdi şıklarımızı okuyorum. A. Semaver, B. Dönüşüm, C. Yabancı, D. Bulantı, E. Gülün Adı. Semaver, Sait Faik Abasıyanık'la eşleştirilebilir. Sait Faik'le. Dönüşüm Kafka'ya ait bir eserdir. Yabancı Camus'a, Albert Camus'a ait bir eserdir. Bulantı Sartre'a ait bir eserdir. Gülün Adı ise Umberto Eco'ya ait olan bir eserdir arkadaşlar. Bu şekilde onu ayırabiliriz, kenara koyabiliriz. Soruyu müsaadenizle geçiyorum. Şunu da işaretliyorum. Hatta bekliyorum. Yorumlarda söylediğiniz gibi bekliyorum. Görsel alıyorlarmış bazı arkadaşlarmış. Bekliyorum. Geçiyorum. Hadi. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Aylak Adam ve Anayurt Oteli adlarını taşıyan iki romanıyla Türk Edebiyatı'nın önemli yazarları arasında yer alan nokta nokta iki romanı da toplumsal eleştiriye dayanır. Aylak Adam'da büyük kent aydınının tedirginliği, Anayurt Oteli'nde de bir kasaba. Yani şu, burada Aylak Adam ve Anayurt Oteli arkadaşlar iki eser diye bahsettiğimiz bu. Ve bunu kimin yazdığını soruyor boşlukta. Hemen şıkları okuyorum bu yüzden. A. Sait Faik Abasıyanık'ın, B. Refik Halit Karay'ın, C. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun, D. Memduh Şevket Esendal'ın, E. Yusuf Atılgan'ın. Şimdi Anayurt Oteli e, Zebercet isimli bir karakterle bir e, otel e, görevlisi e, olan Zebercet ile ve onun çevresinde gelişir. Bir kadın kahraman vardır aynı zamanda. Zebercet'in e, monoton hayatı anlatılır. Bir benzer e, şekilde yine aslında Aylak Adam da karşımıza çıkar. C karakteri vardır orada. C. Kahramanın tam ismi verilmemiştir. C nokta şeklinde belirtilmiştir. Bu da yine modern yaşamın yalnızlığı içerisinde kendini bulmaya çalışan bir adam olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar Yusuf Atılgan'a aittir bu iki eserimizde. Postmodernizmin önemli isimleri olarak bilinir. Anayurt Oteli yanlış hatırlamıyorsam Ömer Kavur tarafından sinemaya da aktarılmıştır. Yanlış söylüyorsam da kusura bakmayın yönetmen ismini, ama sinemaya aktarıldığı kesindir. Bu parçada bahsedilen kahraman tipleri aşağıdakiler, aşağıdaki romanlardan hangisinde karşımıza çıkar? Romanda kahramanların karakter özellikleriyle yaşadıkları kötü olaylar arasında paralel bir ilişki olduğunu düşünmekteyiz. Yazar içtenlik, masumiyet, tutku ve sezgi gibi duyguları doğayla iç içe yaşayan insanların özellikleri olarak betimlemiştir. Bunun yanı sıra romandaki olumlu tiplerin erdemli ve gösterişsiz yaşamları, insani değerleri yaşadıkları felaketlerle pekiştirilmiştir. İyi bir insan ne kadar çok felaket yaşarsa iyi olduğunu o kadar çok ispatlayabilecekmiş gibi hissederiz.
Ayrıca insanların sakat ya da çaresiz oluşları doğayla bağlantılı olarak verilmektedir. Romanda bazı istisnalar dışında deniz adamları güçlü ve sağlıklı, kara adamları sakat ve hastalıklıdır genellemesini yapabiliriz arkadaşlar. Kimdir bu kara adam ve deniz adamları karşılaştırmasını yapan ve deniz adamlarını üstün tutan kim olabilir? Tabii ki deniz insanlarını, denizde yaşanan olayları, denizcileri ön plana çıkartan bir isim olabilir arkadaşlar. Bu da aklımıza gelen en önemli isim tabii ki e, kimdir? Halikarnas balıkçısıdır. Ama e, bize yazarın ismi sorulmuyor. Bize eser soruluyor. Bakalım o yüzden eserlerimize. A. Ölmez Otu. B. Aganta Burina Burinata. C. Ayaşlı ve Kiracıları. D. Yalnızız. E. onuncu Köy. Şimdi işte Ayaşlı ve Kiracıları bildiğiniz gibi merkez Ankara'da geçen bir e, olaydır arkadaşlar. Memduh Şevket Esendal'a aittir. Ölmez Otu bir kırsal romandır arkadaşlar. Kime aittir? Yaşar Kemal'e aittir arkadaşlar. Yalnızız Peyami Safa'ya aittir. Bir modern yaşam hikayesidir diyebiliriz. onuncu Köy'de Fakir Baykurt'un yine toplumcu gerçek anlayışıyla yazdığı bir eserdir. Ama e, deniz ile alakalı değildir. Aganta Burina Burinata ise cevabımızdır arkadaşlar ve Halikarnas balıkçısına aittir. Aganta Burina Burinata da zaten kelime anlamı olarak e, denizcilikle alakalı bir takım terimleri kapsamaktadır. Araştırınız lütfen, yorumlara yazınız arkadaşlar. Bu şekilde daha akılda kalacağını düşünüyorum. Aşağıdaki sanatçılardan hangisinin eseri yukarıda verilmemiştir? Hemen burada eşleştirme yapacağız arkadaşlar. Hemen eserleri okuyorum. Daha sonra şıkları okuyacağım. bir. Ayaşlı ve Kiracıları. iki. Kuyucaklı Yusuf. üç. Hep o şarkı. dört. Uluç Reis. beş. Dudaktan Kalbe. A. Halikarnas Balıkçısı. B. Memduh Şevket Esendal. C. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. D. Halide Edip Adıvar. E. Reşat Nuri Güntekin. Hemen bağlantıyı yapıyorum arkadaşlar. Eser eser gidelim. Eseri merkeze alalım. Ayaşlı ve Kiracıları Memduh Şevket Esendal ile alakalı. Kuyucaklı Yusuf'u şıklarda göremiyorum. Hep o şarkı Hep o şarkı arkadaşlar kiminle alakalı? Yakup Kadri ile bağlantılı. Uluç Reis kimdir? Uluç Reis kiminle bağlantılıdır? Halikarnas balıkçısı ile bağlantılıdır. Dudaktan Kalbe kiminle bağlantılıdır? Reşat Nuri ile bağlantılıdır. O zaman Halide Edip Adıvar arkadaşlar. Boşta kalıyor. Boşta kalan ismimiz oluyor arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu bitirmiş oluyoruz. Yeni sorumuza bakalım. Bu parça aşağıdaki eserlerden hangisinden alıntılanmış olabilir? Bu tarz soru gelir mi? Gelir arkadaşlar. Kesinlikle gelir. Göreceksiniz.
Hep birazdan uludular. Vay Kara Osman Bey'imizin, Osman Bey'imizin, Ak Gündüz Alp'in, Yiğit Savcı Gazi'nin yiğit babası. Vay dünyayı kara gördüm, akan suyu akmaz gördüm. Vay vay söndü ocaklarım, çakmakları yakmaz gördüm. Kalmış yiğit arkası, aç miskin doyurucu, Türkmenin direği, Gaziler gazisi beyim, gaziler gazisi beyim. Alpler başbuğu, erenler serdarı, bacı, bacılar atası, sakar suyun dalgıcı. Yeşil dağın kaplanı, ak atların binicisi. Vay Ertuğrul beyim vay. Ertuğrul Bey diyor, Gazi diyor, Gazi Ertuğrul. Yani bu Osmanlı ile alakalı bir şey olmalı arkadaşlar. Osmanlı ile alakalı bir eser olmalı. A. Yaban. B. Devlet Ana. C. Küçük Ağa. D. Türk'ün ateşle imtihanı. E. Ateşten gömlek. Şimdi Ertuğrul Gazi'yi anlatabilmesi için, değil mi arkadaşlar, Osmanlı'ya gitmesi gerekiyor. İşte on üçüncü yüzyıl, on dördüncü yüzyıl olması gerekiyor. İşte Osmanlı'nın kuruluşu bin iki yüz doksan dokuz olarak düşünürsek eğer tarihlerimiz bu. Ne olabilir? Kurtul-, Yaban Kurtuluş'u anlatıyor. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan ilk eser olarak biliniyor hatta. Küçük Ağa keza öyle. Kurtuluş Savaşı ile alakalı bir eser. Türk'ün Ateşle İmtihanı ve Ateşten Gömlek yine milli mücadele dönemine aittir. Ama Devlet Ana arkadaşlar Osmanlı'nın kuruluş yıllarını anlatan, Osmanlı'yı anlatan bir dönem arkadaşlar, dönem romanı arkadaşlar. Bu nedenle Devlet Ana diyoruz, Kemal Tahir diyoruz. Arkadaşlar Y K S iki bin yirmi tahminlerimize bu videoyla da devam ettik. Umarım e, o gün geldiğinde, yani büyük gün geldiğinde bu videolarımız sizin yanınızda çok etkili olacak. E, yetiştirebilirsem bir başka videom e, edebiyat akımlarıyla ilgili olacak arkadaşlar. Onlar, ona da özel e, bir video çekeceğim eğer yetiştirirsem. Kendinize iyi bakın. Bu sene bizim senemiz. Bunu kimse engelleyemez. Görüşmek üzere.